Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Değer yatırımı için hazırlamış olduğum Excel tablosundaki şirketlerde rally takibinde nasıl süreçler takip ediyorum ve şu anki aşamaları nasıl, bu hususta biraz sohbet adında bir video olmasını istiyorum. Oğlan biraz hasta, birazcık yorucu bir süreç yaşıyorum. Ancak yine de böyle bir sohbet tadında video sizlerle paylaşmak istedim. Faydalı, keyifli olmasını da ümit ediyorum. Listede bolca şirket var. Temel oranlarına güvendiğim ve satışlarını arttırması benim için önemli olan kriterler neticesinde belirlemiş olduğum şirketlerde aktif rallilerini takip etmiş olduğum bir tablo. Bu tabloda yer alan şirketlerde bakın burada solunda aktif diyenler şu an rally sürecini devam ettirdiğim. Bakın piyasa defter fiyat bölü kazanç, sermaye artışı potansiyeli yani bedelsiz sermaye artırım potansiyelleri gibi veriler burada karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle bakalım. Akbank son rallisini Ocak 17 itibariyle takibe devam etmişim. Yani şirketin bakın şu bölümden bir daha rally takip süreci olmuş oldu. Neden? EMA 55'in üzerinde bir pozitif, ikinci pozitifinde tekrar süreci takibe aldım. Hatta bakın EMA 10, EMA 15'in üzerinde pozitif trend orta vadede de yine bir sinyal vermek üzere. Uzun vadede EMA 55 üzerinde bulut üzerinde süreçleri takip ettiğimi biliyorsunuz. Bakın buralar güçlü destek çalışıp buluttan destek alıp ne kadar büyük bir rally süreçleri yaşanmış. Burada bulut ne kadar güzel çalışmış ve EMA 55 üstü bir süreç görebilmişiz. Haftalığa baktığımız zaman Bollinger desteği olarak çalışmış şu bölüm arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde trendi devam ediyor Akbank'ın. Bir diğer şirkete bakalım. Arçelik. Arçelik'te de 89 gündür rallisi devam etmekte. Ekim'in 26'sından itibaren sürecini başlatmışım. Bakın buralarda EMA 55'ten çıkış yaptığı dönem. Burada bakın düzeltme sürecinde borsamızda EMA 55'ten destek aldı. Bir negatif, pozitif, negatif, pozitif şeklinde ikili negatif olmadan süreci destekle devam ettirebilmiş oldu. Bakın haftalıkta da Bollinger desteğine burası denk gelmiş oldu. Güzel bir şekilde trendi devam ediyor. Tabii ki hareketli ortalamalardan açmalar dikkatli olmayı da beraberinde getirmekte. Şu anda bakın FK'sı 29'larda. Bu şirketin acilen güzel bir şekilde bilanço da açıklaması lazım. Bilanço öncesi fiyatlanmalar şeklinde de bir görüntü var. Yeri geldiğinde bilançolar açıklandığında bir düzeltme süreçleri de yaşayabiliyorlar. Ters hareketler olacak ki yatırımcılar korku oluşsun. Şu anda da bakın 0,80 piyasa defter ortalamalarından 3,5'lara yaklaştı. Çok ciddi rallileri var Arçelik'in. Şu anda trendi devam etmekte şirketin. Mesela Arsan'a geçelim. Arsan'ın bu sert düşüşünden sonra bir ikinci negatif ile süreci durdurmuş oldum. Arsan'dan güzel ralliler gelmişti. Toplamda %115'lik bir ralli takibi gerçekleştirmişiz. Şu anda süreci negatif.
Aselsan'a bakıyorum. %153'lük bir rallisi var. Hemen şöyle gelelim. Bakın Aselsan'daki rally ne kadar uzun soluklu olduğunu görmektesiniz. EMA 55'in üstünde ne kadar büyük bir rally burada gelmiş durumda. Trendi çok uzun zamandır pozitif devam ediyor. Bakın Mart ayından beri %153'lük bir rallisini takip edebilmişiz. Aselsan'ın Bera'da süreci durdurmuştum. Şöyle hızlıca bakalım. %51'lik bir performans ocağın 9'u itibariyle. Bakın şurada bir negatif geldikten sonra ikinci pozitif EMA 55'in üzerine atamadı. Yani burası nötr, ikinci negatif gelmiş oldu. Burada sağlaması oldu. Süreç durdurdum bu bölümde. Şimdi tekrar EMA 55'in üzerine atmaya çalışıyorum ama iki tane negatifle. Şu an ben pozitif bir kapama burada gerçekleşmedi ki trendini takip edebilirim. Hem bulut üstü hem EMA 55 üstü olmasıyla beraber trendi tekrar takip etme şansım olur. Bera ile ilgili çok kez anlatımda bulunduk. Bir çanak formasyonunun olduğundan bahsettiğimiz dönemler bu bölgelerde, yani 10 liralar gibi seviyelerde bir çanağı oldu. Kulbuna doğru hareketi söz konusu. Şu anda temel oranları oldukça güzel. Bakın piyasa defter ortalaması 4,5'ları gördüğü yerde bir dönem 0.80'lerdeydi. Şu anda 1.55'lerde ki yine güzel. Fiyat bölü kazancı, yatırmış olduğunuz miktar 5 yılda kendi faaliyetleriyle şirket kazanıyor. Satışı piyasa değeri kadar satış yapan bir şirket ki Bera Holding'de temel oranları itibariyle çok kıymetli bir şirket. Yine burada Piotroski skoru oldukça güzel. Altman skoru 3'ün üzerinde gayet güzel. Beniş kaldıraçlı büyüme hususudur ki 1.84'ün altı, eksi 1.84'ün altı istenir. Yine buradan da güzel değerlere sahip durumda. Bir diğer şirket Bimaş. Bimaş'ın da bakın Ocak 18'inde bir daha rallisini takip aldım. Bir önceki rallisi %57 kazanç sağlatmıştı. Bimaş'ta bakın şurada ikinci negatif geldi. Bakın burada bir negatif, pozitif pozitif, bu iptal oldu. Sonra bir negatif, ikinci negatifle beraber süreç buradan durmuş oldu. Ve arkasından EMA 55'in ve bulutun üstünde bir pozitif, ikinci pozitifte bir daha sürecini başlatmış oldum. Şuradaki kaçan kar marjı önemli değil. Yeter ki rally takibinde bir stratejiniz olsun. Tabii ki silkelemeler olacaktır ama trendi tekrar takip etmek için böyle kar marjlarını kaçırıyor olmak hiç önemli değil. Büyük resimdeki kazancın çok çok daha büyük önemi söz konusu. Yatırımlarınızda rally takipleri yapacaksanız olabildiğince günlük rallilere yaklaşımda bulununuz arkadaşlar. Çünkü daha kısa periyotlardaki rally takipleri çok fazla daldan dala atlamanıza neden olabilir. İşin bir de bereketi kaçabiliyor çünkü takip edemiyorsunuz. Değer yatırım şirketinizin arkasında duramamış oluyorsunuz. Böyle olunca sürecini durdurup yine bir Excel formatında ki bu hususlarda eğitim ve hazır tabloların bulunmakta. Bir daha imkan verdiğinde rallisini bir daha takip etmek için o değer yatırımınızın arkasında durursunuz. Hemen devam edelim. Bir diğer şirket Brisa. Brisa'dan da arkadaşlar süreç bir durdurmuştum. Tekrar sinyal verdi. %35'lik bir performans sonrası. Şirketin bakın burada bir pozitif, negatif aşağıya gelmedi. Diğer pozitif de yine sürecini takip edebilmiş olduk. Hemen devam ediyorum daha dikkatinizi çekebilecek şirketlerden. Çemtaş'tan yakın süreçte bir daha bize sat sinyali verdikten sonra arkasından bir daha pozitif sinyalini vermiş oldu. Burada tekrar trendini ki güçlü bir tombul bulut söz konusu. Haftalıkta Bollinger desteğini burada görmekteyiz. Temel oranları oldukça güzel, çok güzel fiyat bölü kazancı var. Satışları da oldukça güzel ve borcu çok az olan bir şirket. Öz sermayesini de çok hızlı büyüten bir şirkettir Çemtaş. Kıymetli görüyorum bu şirketi de. Şu anda da tekrar sinyal vermiş oldu. Bakın ne kadar güzel rally verdi. Burada MA55'ten destek aldığı yeri görüyorsunuz. Ne kadar güzel çalışmış bir rally burada görülmekte. Şu anda trend yine güçlü bir destek yapısı içerisinde görülmekte. Doğan Şirketler grubuna geçelim. Doğan Şirketler grubu ile devam edelim. Bu şirketin de bakın MA55'e doğru bir iğne atıp yine süreci pozitif halde devam etmekte. Şu anda herhangi bir sorun bulunmuyor. Tabii ki hareketli ortalamalarından çok açtı, çok ciddi ralliler verdi bu şirket. Daha dikkatli olmakta fayda var. Bilançoların arka arkaya güçlü gelmesi lazım. Çünkü beklentiler hep satın alınmış oldu. Şu anda FK güzel ama bu FK'ları destekleyecek arka arkaya bilançolarda mutlaka gerekiyor. Çünkü şöyle baktığımızda 2,5 liralardan 2021 Kasım'dan şu anda 9,5 hatta 11'leri gördüğü süreçler yaşadık Doğan Şirketler grubunda. Orta vadeli bakın M10, M15'in üzerinde rallisi bile sarının kırmızının üzerinde olduğu rally bakın şöyle bir rally verebilmiş. Şu anda o durum negatif. Bir M10 M15 ilişkisinden de belki bir orta vadeli rally de yakalanabilir. Ama hani ben şu anda bu tablolarda anlatımlarım günlükte MA55 ve bulut üstündeki süreçleri görmektir. Bakın burada ne kadar güzel bir MA55 desteği yine yer almakta. Stratejinizi siz belirleyeceksiniz. Bir diğer şirkete geçiyorum. Emlak GYO zaten rallisi uzun soluktur. Devam eden bir şirket. MA55 ve bulut üstü süreci devam ediyor. %98'lik bir performans vermiş. Toplamda %218'lik bir rally takip edebilmişiz. SN'de ise yakın bir süreçte tekrar rallisini başlattım. Eksi de şu anda bir önceki %119 rally vermiş durumda. Gözde'nin çok uzun zamandır rallisi sorunsuz devam ediyor. Şöyle hemen açalım. MA55 bakın üstü, bulut üstü bir süreç yaşanıyor Gözde'de. Burada MA10, M15'in üzerindeki rallisi de çok uzun arkadaşlar. Bakın sarı olan kırmızının üzerinde olduğu ralli. Şu anda bu süreç negatif olmuş durumda. Tekrar ben yok orta vadede M10, M15 ilişkisini takip edeceğim derseniz de bunun tekrar bir sinyal vermesi önem arz ediyor. Ciddi uzaklaşmalar var Bollinger desteğinden de. Bu durumlar tabii ki daha korkutucu olmakta. Olabildiğince arkadaşlar bu makaslar açılmadan MA55, MA144, MA377 makasları birbirinden çok açmış durumda. Yani destekler birbirine ne kadar yakın olursa dersiniz ki bir şirketin de temel oranları da güçlü ise güzel bir bölgeden, güçlü destek bölgesinden aldım. Ama böyle rallileri arkadaşlar çok daha öncesinde yakalamak önemli. Borsamızda ciddi ralliler geldi. Yine borsada böyle süreçlerde yakalanacak. Bugünler de yine gelecek. O yüzden olabildiğince Riski bölmeyi, değer yatırım şirketlerinde olmayı unutmayınız. Hemen devam edelim. Natural Enerji'ye bakalım. Natural Enerji'de de en son %208'lik bir rally takibi gerçekleştirmişim. Şu anda da sinyali negatifmiş. Hemen şöyle bir gelelim. EMA 55'in altında bakın süreç gerçekleşmiş oldu. Geldi buradan da EMA 55 bu sefer direnç oldu gördüğünüz üzere. Şu anda süreç burada negatif. Yine haftalıkta ikili negatif gelmiş Bollinger'ın altında. Şu anda burada bir dinlenme süreci yaşayacağı görüntüsü veriyor Natural Enerji. Mesela Petkim'e birlikte bakalım. Petkim'de bakın yine EMA 55'ten destek aldığı bir negatif pozitif pozitif süreç devam ediyor. Bollinger'dan destek almış. Çok güzel ralliler. Bakın Bollinger üstü arkadaşlar ne kadar güzel ralliler yakalanabiliyor şirketlerde. Bollinger ne kadar önemli olduğunu haftalıkta belirtmiş olalım tekrar tekrar. Şu anda süreç pozitif. Petkim'de de yine devam etmekte. Sabancı Holding'e şöyle birlikte bakalım. Sabancı Holding'de burada bayağı eski Haziran ayından beri rallisini takip edebiliyorum. Çok çok eski bir rallisi söz konusu. Bakın EMA 55'ten yine destek almış. Burada destek aldığı bir süreç. Haftalıkta da baktığımızda çok uzun bir rally yine burada devam ediyor. Çok kazançlı bir yıl yaşıyor şirket. Satışları çok güzel durumda. Yani Sabancı Holding uzun vadede çok potansiyel. Bir de temettü şirketi. Bu kazançlılıklarını sürdürmesi her daim böyle olmayabilir. Bir kazançlılıkta bir tökezleme veya aynı seviyelerde gelmesi bir baskılanmalara neden olabilir. O dönemleri de fırsat görmek çok çok önemli olarak değerlendiriyorum. Şöyle bir de Vestel Elektronik'e birlikte bakalım. Vestel Elektronik'te de bakın EMA 55'ten destek aldığı süreçleri görmektesiniz. Çok güçlü bir şekilde yoluna devam etmekte Vestel Elektronik'te. Bakın 10 Şubat'tan beri takibini sürdürüyorum Vestel Elektronik'te de. Evet arkadaşlar, şirketlerle ilgili şöyle hızlıca rally takiplerini nasıl gerçekleştirdiğimi anlatmaya çalıştım. Umarım keyifli, faydalı bir içerik olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz kanala güç katmaktadır. Ayrıca katıl içeriğiyle birçok avantajdan da yararlanabiliyorsunuz. Hazırlamış olduğum eğitimler, hazırlamış olduğum indikatörlerin kodları, hazır e-tablolar ile kendi portföylerinizi hem hisse senedi, temettü, fon yatırımlarınızı oluşturabiliyorsunuz. Sektörel karşılaştırma ile en cazip şirketleri sektöründe keşfetme imkanınız bulunmakta. Havuz sistemi ile kademeli alım satım ile ortaklık arttırma stratejisi, hızlı temel analiz tabloları, haftalık hisse senedi takip tabloları gibi birçok içerik ile katkıda da bulunmaya çalışıyorum. Bu noktada da destekler kanala güç katmakta. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.